İyi dersler çocuklar. İkinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışması yapıyoruz. Haydi ilk soruyla başladık. Şekildeki yapbozun yüzey alanı kaç birim karedir? Öncelikle yapbozumuzun içerisindeki parçacıkların özdeş olması gerekiyor tabii ki. Yani özdeşten kastım şu: yatay uzunluklarının birbiriyle aynı, dikey uzunluklarının birbiriyle aynı olması gerekiyor ki bunu bulabilelim. Şimdi bakalım, şurası dikey uzunluğumuz x eksi 1 ise burayı da x eksi 1 olarak algılarım. Aynı şekilde yatay uzunluğumuz x artı 2 ise burayı da x artı 2 olarak algılarım. Aynı şekilde burayı da x artı 2 dedim. Yani uzun kenarımız burası 3x artı 6 oldu. Kısa kenarımız 2x eksi 2 oldu. Bu bir dik dörtgen oluşturdu. Dolayısıyla alanını bulabilmek için 2x eksi 2 ile 3x artı 6'yı çarpman lazım. Dağıtalım. 2x ile 3x'i çarptım. 6x kare. 2x ile 6'yı çarptım. 12x. Eksi 2 ile 3x'i çarptım. Eksi 6x. Eksi 2 ile 6'yı çarptım. Eksi 12. Ve sonuç olarak 6x kare. 12x eksi 6x'ten 6x. Bir de yanında eksi 12. Alanımız budur. Yukarıdaki şekilde D doğrusunun eğimi 1 ise boyalı bölgenin alanı nedir? D doğrusu sağ yatık bir doğru. Sağ yatık doğruların eğimi pozitif çıkıyordu. Demek ki evet, eğimi artı 1. Dikey bölü yatayla bulunur. Şimdi dikeye şuraya y desem. Dikey uzunluk y, yatay uzunluk 4. O zaman y bölü 4, dikey bölü yatay neymiş eğimi? 1. Bu durumda çapraz çarpım yaptığın zaman y'yi ne bulmuş olursun? 4 bulmuş olursun. Yani bu 4'e kadar gelmiş. Şimdi sen bunun alanını araştırıyorsan taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanımın uzunluğu 4. Yüksekliğim de yine 4 çıktı. O halde alanım 4 çarpı 4 bölü 2'den 16 bölü 2 ve 8 olarak bulunur. Üçüncü sorumuz, sayı doğrusunda belirtilen değer aralığını yazalım. 4 ile 7 aralığında 4, 7. Hem 4'ün hem de 7'nin dahil olmadığını göstermek için içi boş yuvarlaklar tercih etmiş. Dahil değilse yuvarlak parantez kullanmalısın. Eğer bunlardan biri dahil olsaydı ne yapardın? Köşeli parantez kullanırdın. Ama ikisi de dahil değilmiş. İkisine de yuvarlak parantez kullanıyoruz.
Ali okula iki farklı yoldan gidebilmektedir. İkinci yol daha kısa olup x bir pozitif tam sayı olduğuna göre kısa yoldan gidip uzun yoldan dönen Ali toplamda en az kaç metre yol yürümüş olur? İkinci yol daha kısaysa, yani 2x artı 50 metrelik yol küçükse kimden? Birinci yoldan. 3x'ten küçükse. Şimdi bu eşitsizliği bir çözelim. 2x'i 3x'ten çıkarırsam burada 50 kalmıştı. Burada da x kaldı. X 50'den büyük bir sayıymış. X pozitif tam sayı olduğuna göre diyor. En az kaç metre? Şimdi x'e en az ne verebilirim? 50'den büyük ilk sayımız, ilk tam sayımız 51 olduğuna göre x'e 51 verebilirim. Şimdi o zaman birinci yol ne oldu? 3 kere 51'den 153 oldu. 153 metre. İkinci yolumuz 2 çarpı 50 artı 50'den 150 oldu. Bu da 150 metre. Ne diyor bana? Kısa yoldan gidip uzun yoldan dönen Ali en az kaç metre yol yürümüştür? Şimdi kısa yol 150, uzun yol 153. Bu yolların ikisini de yürüdü. Birini giderken birini gelirken yürüdü. Toplamda ne oldu? 303 metre yol yürümüş oldu. Yandaki ABCD dörtgeninde x'in alacağı değerler aralığını yazalım demiş. Şimdi buradaki x'i üstüne göstermemiş ama şurayı soruyor. Ben yazayım. X'imiz BD uzunluğu. Hem yukarıdaki hem aşağıdaki üçgenin ortak kenarı olduğu için iki ayrı üçgen eşitsizliği uygulayacağız. Önce yukarıdaki üçgen için uyguluyorum. X'i ortaya yazıyorum. Küçüktür küçüktür diyorum. Kenarları çıkarıp sola yazacağım. 6'dan 5 çıktı 1. Toplayıp sağa yazacağım. 6 ile 5'i topladım 11. Şimdi bu üçgene bakalım. X'i ortaya yazalım. Küçüktür küçüktür diyelim. 8'den 4'ü çıkarıp sola yazıyorum. 4. 8 ile 4'ü toplayıp sağa yazıyorum. 12. Şimdi x'i ortaya yazdım. Küçüktür küçüktür dedim. Küçük sınırın büyük değerini alıyorum. 1 mi 4 mü? 4. Büyük sınırın küçük değerini alıyorum. 11 mi 12 mi? 11. Demek ki x için asıl değer aralığı 4 ile 11 arasıymış. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre en uzun kenar nedir denilmiş. Önce verilmeyen açıları bir bulalım. 60, 50 daha ne yaptı? 110. 180'den 110'u çıkardım, 70 kaldı.
70, 30 daha 100. 180'den 100'ü çıkardım, 80 kaldı. Şimdi en uzun kenarı benden istemiş. Önce alttaki üçgenin en büyük açısı hangisi? 70 derece. En büyük açının karşısındaki kenar en uzun kenarıdır. O zaman alttaki üçgenin en uzun kenarı AC kenarı. Bu AC kenarı aynı zamanda üstteki üçgenin de bir kenarı olduğu için bu üçgene de sormamız lazım. Senin de en büyük kenarın bu mu diye soralım. Üstteki üçgenin en büyük açısı 80 derecelik açı. Bunun karşısındaki kenarda üstteki üçgenin en büyük kenarı olacak. Demek ki AC kenarı alttaki üçgenin en büyük kenarı iken üstteki için aynı şey geçerli olmadı. Demek ki bu AC kenarından daha büyük bir kenar var sistemde. O zaman sistemin en büyük kenarı BC olduğuna göre demek ki bizim cevabımız da en uzun kenarı sorduğu için BC kenarı olur. Yedinci soru diyor ki kenarları 3 santim ve 4 santim olan dikdörtgenler kullanılarak bir şekil oluşturulmuş. AB uzunluğu kaç santimetredir? Öncelikle bizim bilmemiz gereken nedir? Kısa kenarı 3, uzun kenarı 4. Yani şuralar 3. Buralar 3. Şu 3. Uzun kenar 4 olduğu için bu bölgelerde 4, 4, 4 diye yazılı. Şimdi bir uzatma yapalım. Bu bölgeyi uzatalım çocuklar. Şöyle. Alt taraf 8 santim verilmiş. Demek ki burası da 8 santim. Şimdi şu bölge 3, 6, 9 değil mi? Buranın tamamı ne? Tamamı 4, 8, 12, 3 daha 15. Tamamı 15. Yani 9 santimlik kısmı aşağıda kaldığına göre bak şurası şu soldan kaynaklı. Burası 9 santim. 15'ten 9'u çıkarırsam ne kalır yukarıya? 15'ten 9'u çıkardım 6. Demek ki burası da 6 santim. Bakın bir üçgen oluştu. Şöyle boyayarak göstereyim üçgeni size. Şu sarıyla boyadığım yerde bir dik üçgen oluştu. Hatta bir kenarı 6, diğer kenarı da 8 olan bir dik üçgen oluştu. Özel üçgenleri hatırlayın. 6, 8, 10 üçgenimiz vardı. Demek ki AB kenarı da 10 santim olarak bulunur. AB kenarının uzunluğu eşittir 10 santim. Bize de zaten bunu sormuş. 8. sorumuz. Şekildeki pembe ve sarı boyalı dikdörtgenler benzerdir. Yani kısa kenarlarıyla kısa kenarlarının oranı, uzun kenarlarıyla da uzun kenarlarının oranı birbirine eşit. Benzer budur. Pembe ve sarı boyalı dörtgenler benzerse pembe boyalı dikdörtgenin çevresi nedir diye sorulmuş. Öncelikle burası 6 santimse şu bölgede 6 santim oluyor. Pembenin uzun kenarına x diyelim. Şimdi sarının kısa kenarı 4. Benzerlik oranını bulalım. Pembenin kısa kenarı 6.
Yani x mi kısa, 6 mı kısa bunu tabii bilmiyoruz ama bunu bir deneyelim. Bu neye eşit? Sarının uzun kenarı bölü pembenin uzun kenarına. Sarının uzun kenarı 6, şurası. Pembenin uzun kenarına x demiş olalım. Şimdi bu şekilde bir yapalım. Bir de pembenin kısa kenarına x deriz. Uzun kenarına 6 deriz. Bir de onu deneriz bakalım nasıl olacak. Şimdi çapraz çarpım yapalım. 4x 36. Bu durumda x ne çıktı? 9. X'i 9 bulduk. Şurayı 9 bulduk. O zaman pembenin kısa kenarına 6 dediğimde gerçekten de x uzun kenarı olabiliyormuş. Çünkü 6'dan büyük çıktı. Bir de diğerini deneyelim. Bakalım ne oluyor. Bu haldeyken çevresini bir bulalım sonra deneyelim. Pembe boyalı dikdörtgenin çevresi. Bir kenarı 6, diğer kenarı 9 sa şöyle 6'ya 9. Bu durumda çevresi 6 artı 9 çarpı 2 ile bulunur. 15 çarpı 2'den de çevresi 30 çıkıyor. Şimdi ikinci yol, yani bu defa bu x dediğim şey pembenin kısa kenarı olsun. Bir de onu deneyelim. Sarının kısa kenarı 4 bölü pembenin kısa kenarı x. Sarının uzun kenarı 6 bölü pembenin uzun kenarı ne? 6. Ne oldu o zaman şimdi? Bunlar sadeleşti 1. Demek ki x'i 4 bulmuş olduk. Yani burası 4 olmuş oldu. Şimdi x'i 4 bulursam bunlar dikdörtgendir diyor ya. Bunlar bir dikdörtgense birbiriyle aynıymış gibi çıktı. Pembe ve sarı dikdörtgenler benzerdir diyor. Ya benzerdir yerine eştir demesi gerekmez mi o zaman? Çünkü kenarları aynı çıktı. Biri 4, biri 6. Kenarları aynı çıkarsa bunlara benzerdir yerine tamam eş olanlar da benzerdir ama benzerdir demek yerine eşse eğer bir cisim birbiriyle eşse ona benzerdir yerine eştir deriz. Dolayısıyla bunlar eş çıktılar. Ama bu bize benzerdir diyor. Benzerdir dediği için ikinci ihtimali düşünmüyorsun. Çünkü eş çıkıyor o zaman. Demek ki biz uzun kenarını 9, kısa kenarını 6 olarak düşündüğümüzde pembenin çevresi 30 çıkıyor. Şekilde AB doğru parçasının y eksenine göre yansıma altındaki görüntüsünün orta noktasının apsisi nedir? Önce AB doğru parçasını y'ye göre yansıtalım. A noktasının y'ye olan mesafesi 1, 2, 3, 4, 5. Yansıyınca da 5 olacak. 1, 2, 3, 4, 5. A noktası burada. B'nin y'ye mesafesi 1, yansıyınca da 1 olacak. Yine burada. O zaman şimdi yansımış hali çizilmiş oldu.
Yansıma altındaki görüntüsünün orta noktasının apsisi diyor. Orta noktasına bakalım. Bu kaç santim uzunluğunda? 1, 2, 3, 4. Birim diyelim. Santim demeyelim de. 4 birim. 4 birimin yarısı nedir? 2 birim. Orta noktası burası. Doğru parçasının orta noktası burası. O zaman bunun apsisini soruyor. Şimdi uzatalım. Apsis x eksenine temas ettiği yerdir. 1, 2, 3. 3 birimlik noktaya temas etmiş. Ordinatı da 1, 2. 2 birimlik noktaya temas etmiş. Apsisi 3, ordinatı 2. Bizden apsisini istediği için 3'tür diyoruz.